Bir cumadan sonra da MasterChef Ömer Elmacı kebabı da yaptı. Soğanlı da biberini de kızarttı. Bir ellilik rakidan Kur'an çarpsın devam ediyoruz. Bu MasterChef Ömer Elmacı kral her zaman zirvede devam ki yapıyoruz. Cecim de var. Ya bu telefon niye böyle yapıyor ya? Allah Allah Allah. üç kilo domates bir lira abi bu akşam. Herkese iyi akşamlar. Kral Elmacı yoldan geldi yorgun. Bu akşam da böyle olsun diyor. Rakıdan devam ki.
Kırıldım yüzüne baktığım zaman yavrum diye sarıldım.
Oh be! üç kilo domates bir lira.
Sitem edip
Devam ki, devam ki.
baktığım zaman yavrum diye.